Şimdi SM21'de iptal diyelim. Oradan ben Trabzonspor'u almıştım. Birkaç oyuncuya zaten yaptım. Oyun açılsın. Şuradan taktiklere gelelim. Bakın oyuncularımın çoğu zaten 99. Buradan bir oyuncunun reytingini 99 yapalım. Mesela Haaland'ın yapalım şu anda. Gördüğünüz gibi 83. Buradan çıkıyoruz oyundan. Şöyle SQLite Editor. Bu uygulamayı açıyoruz. Buradan Android Data. Buradan oyunun kurulu olduğu dosyayı bulacağız. SOCCER Manager, Files, S21. Buradan Player Static giriyoruz. Reklam çıkıyor. Kapattık reklamı. Arama yerine Erling yazıyoruz. Erling Haaland. Üzerine basılı tutup düzenle diyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Burada potansiyelleri var. Bunu silip 99. 5 tane 9 yaptım ben. 9 9 9 9. Bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz buradan da fiziksel özelliklerini değiştirebilirsiniz. Şuradan da Date of Birth diyor. Bu da doğum tarihi. 2000 doğumluymuş. Bunu 2004'te de yapabilirsiniz. Değiştikten sonra kaydet diyoruz. Kayıt oldu. <clears throat> Oyunu da kapatıyoruz. Sonra tekrar açıyoruz oyunu. Devam et. 83'tü Erling Haaland'ın reytingi.
Tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Erling Haaland'ın reytingi 99. Buradan da bakabilirsiniz. Burada hepsi hava kabiliyeti, hız, dayanıklılık arttı. Aynı zamanda şurada da oyuncunun değeri de arttı. Buradan birkaç oyuncu satarak da hem de para hilesi yapabilirsiniz.